Selam herkese, merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle beraber Balmond'un Cehennem Baronu adlı kostümüyle karşınızdayım. Freya. <laughs> Freya. Oyuna başlar başlamaz beni kanser etti. Gerçekten kanser etti. Çıldırdım yani adeta. Adam küfür ediyor. Sürekli küfürler savuruyor. Oh, efendime söyleyeyim. Bu arkadaş bana saldı yeri. Orman oynamak istediğimi ilettim. Yerini bana saldı. Ondan sonra başladı küfürler etmeye. Cartlar, curtlar. Oyunun bozulmasını istedim ilk de. Yazamıyorum. Hani sürekli böyle hero'ları falan yerini değiştiren bir şeyler yapıyorum. Bu arada şu aptal insanı susturmak istiyorum.
5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Pardon.
Minyonlar dolu.
<clears throat> Bana göre aptal evlatı demek uygun değil. Özür dilerim. Böyle gerizekalılar yüzünden anne gibi kutsal bir şeyin laf yemesi doğru değil. Emin ol annesi böyle olsa utanırdı yani evladında. Annesi bilse yani böyle yaptığını. Utanırdı. Neyse dostlar. Çok takılmayalım oralara. Oyunumuza bakalım. Aldık yine Balmond'umuzu. Ölümsüz hero'muzu. Evet. Görüş vermeye gitti. Kanka ben bunu alayım da. Tigreal garibim. Bu hikayede yanan Tigreal oldu.
Çektiğimiz acıları misliyle geri ödeteceğiz.
Evet, orada bir fight dönecek. Sağlam bir fight dönecek. Tigreal yapabilirse şovunu çok farklı şeyler konuşuyor oluruz. Aman Allah'ım, sen ne ışından mı? Ben bakmadım hiç ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Kafayı yemelik bir olay yaşadım az önce.
Dalgalanacak.
Ne sıkıntı yok. Onlar Jav'la gire koysunlar. Biz de şöyle bir gire koysak.
Yaşamamız için hepsi ölümü tatmalı.
Kendimi feda etmeye hazırım.
Tamam, güzel. Turtle'ımız yanacak biraz. Turtle almayacağız artık. Pençe bastık.
Bizden aldıkları onurumuzu geri kazanacağız.
Adamların ormanı öldü ama girmeye gerek yok şu an. Hani pençesiz girmek istemiyorum. Freya orada yine takılıyor, bir şeyler yapıyor.
Azmedersen ayağına gelir.
Ben her zamankine devam abi. Hiç düzeni bozmayacağım. Avcı darbesi artı ikinci balta. Devam yani. Freya öldürecek mi yine?
Vatanlarının yağmalanmasını izlemekten başka çareleri kalmayacak.
Bir şöyle kaplumbağa ucundan bakalım. Temiz. Hareket etmiyor. Ah ulan şu Javi bir gelse.
Lentis dağlarının kuzey etekleri bizim evimizdir.
Ah abi ben ikidir şundan fake yiyorum var ya. Delirmek üzereyim ya. Ya Allah'ım. Sen şaka mısın ya? Sen şaka mısın ya?
Bir gün tüm orkları zincirlerinden kurtaracağım.
Denediler.
Özür dilerim. Takım arkadaşın katledildi.
Denediler.
Katledildi.
Ama yapabilecek bir şey yoktu bu kadar. Bak adam burada. Yukarıda.
Bizim bizden başka dostumuz yok.
Lan geri. Ya abi. Sen gerçek misin ya? Burada iki savaşçı fight döndürüyoruz. İki savaşçı fight döndürüyoruz burada. Keyifli oluyor bir yandan ya. Ama kasılamıyoruz, zamanımız gidiyor ama. Olsun.
Beni bekle.
Tamam. Güzel. Devam edelim abi. Devam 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 devam. Durmak yok.
Lentis dağlarının kuzey etekleri bizim evimizdir.
Çok durduk. Çok vakit kaybettik oralarda. Balmond'un taktiği budur abi. Bir şey mi çalacaksın? <coughs> Ulti artı pençeyi at sen de. Bunu da bu taktiği de vermiş olayım sizlere.
Yaşamamız için hepsi ölümü tatmalı.
Öldüm lan harbiden. Kogu oynuyor buraya doğru.
Çektiğimiz acıları misliyle geri ödeteceğiz.
Artık öl.
Düşmanı katlettin.
Artık ölmeliydi.
Arkadaşın katledildi.
Cahil insan.
Artık ölmesi gerekiyordu ama o çok vadesi doldu. Freya ne çok kaçıyor. Freya evet biraz tuhaf arkadaş ya. Freya'nın tarzı bir tuhaf.
Kendimi feda etmeye hazırım.
Ne bekliyorsun? Öyle yani o tip insanlardan ne bekliyorsunuz ki zaten? Çok da bir beklenti olmaya yani beklenti olmaya gerek yok.
Cehennem ateşi seni küle çevirecek.
Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
Azmedersen zafer bana.
Güzel. Koş abi koş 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 koş. Takım bir toparlandı inceden.
Kasırga günü acı çeken ruhlar için bir hapishane.
İnceden toparlandı takım. Bir turtle dönmemiz gerekiyor dostlar. Bir turtle dönmek gerekiyor.
Kalbim klanımın savaş çığlıklarıyla çarpıyor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
İlerleyişimiz oldukça güzel gidiyor şu an. Hani bir toparladık işte o onu yapmayın onu yapmayın Layla.
Bizden aldıkları onurumuzu geri kazanacağız.
İyi var ışınlanmadı. Kaçtı oradan Layla. Güzel.
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Her köşede hükümdarlığımız dalgalanacak.
Ezip geçti.
Bugün menüde ülkesi var.
Çekil. Anlaşıldı. Bir kuleyi yıktın.
Vatanlarının yağmalanmasını izlemekten başka çareleri kalmayacak.
Evet şarjımız da zaten bitti bitecek. Burada benim olduğumu biliyor olabilirler. Pek de güvenli bir yer sayılmaz.
Bizim bizden başka dostumuz yoktur.
Kankam şöyle bir toplanır mıyız? Bak gireceğim giremiyorum.
2'de 2.
Kaguya oynar mıyız lan? Oynanmaz mı? Allah kahretmesin be. Boş yere öldük. Ay! Bu ulti tutsaydı var ya. Ah, o ulti tutsaydı.
Düşman 2'de 2.
Ben bu arada gerçekten görmedim Dyrroth orada. Benim hatam. Canın az işte. Ne tribe giriyorsun ki, değil mi? Tribe girmeye gerek yok. Tribe girdim mi tripten çıkarıyorlar böyle. Freya maşallah. Freya rezilsin. Açalım bakalım neymiş bu. Neler konuşuyor Freya.
Özgürlüğümüz ve onurumuz için.
Harbi mi ya? Hemen orada girdiler mi?
Yıktı. Katledildi.
Onurumuz için.
O değil de bu yukarısı bayağı boş kaldı ya dostlar. Niye öyle oldu?
Takım arkadaşın katledildi.
Oldukça gereksiz ve boş oldu yani.
Ezilmeye hazırlanın.
Atlas'ın bir gelip böyle alması yok mu burada? Mükemmel bir olay olur. Tamam, adamlar ortadan geliyorlar, harika.
Köşede hükümdarlığımız dalgalanacak.
Beklediğimiz gibi tam da. Giriyorum. Giremedik.
Azmedersin.
Güzel. Niye böyle bir şey yaptın lan Atlas?
Kent sahalarını size erkeklerin bizim evimizdir.
Katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Tamam. Atlas zor bela da olsa kaçtı oradan. <clears throat> Atlas'ı oradan kaçırmaya
Vatanlarının yağmalanmasını izlemekten başka çareleri
başladık. Abi bak şuraya bir toplanılması lazım. Anla bak. Bak oradan patlayacağız bize. Bizim patlayacağımız yer orası olacak bu arada. Bulayla
Kuleniz saldırı altında.
cehennem ateşi seni küle çevirecek.
Kuleniz yıkıldı.
abi Tigreal yazık günah adama ya. Vallahi billahi yazık günah ya.
Bir gün tüm orkları zincirlerinden kurtaracağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir kaçmamız gerekiyor. Hepsi buraya oynayacak.
Bizden aldıkları onurumuzu geri kazanacağız.
Kuleniz saldırı altında.
Yaşamamız için hepsi ölümü tatmalı.
Takımın bir kule yıktı.
Lan adam atlamıyor ya Freya.
Baltamın tadına bak.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi lan Tiki yap şu şovunu lan. Atlas yapacak bu Tiki yapana kadar.
Kendimi feda etmeye hazırım.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya. Sen sabır ver Allah'ım ya.
Saldırı altında.
Cahil insan.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Dardayız dostlar, dardayız. Valla sıkıntılı maç ya. Ya fazla konuşmuyorum bu arada.
Çektiğimiz acıları misliyle geri ödeteceğiz.
Ha hani konuşunca bilmiyorum daha bir odağım gidiyormuş gibi hissediyorum nedense. Oynamıyorlar ki abi, oynamıyorlar ya, ben anlamıyorum neden oynamıyorlar. Böyle bir Layla mesela neden bizde var? Mesela sorguluyorum.
Kasırga artık acı çeken için bir hapishane.
Sorgulama evresindeyim.
Parçalan.
Takım arkadaşın 2'de 2.
Güzel. Süper oğlum. Çok güzel oğlum. Laylat'ın gelmesi yok mu burada bir yerde?
Kalbim savaş
Tam da tahmin ettiğim gibi yani.
diyor.
Harika.
Ezilmeye hazırlanın pislikler. Özgürlüğümüz ve onurumuz için. Parçalan.
Freya bir işe yarasın ya. Bu sefer girmeyi vereyim de Freya bir işe yarasın yani.
Onurumuz için kıyameti yaşatırız.
Allah razı olsun Freya'cığım. Sen de olmasan <laughs> işimiz zordu yani.
Bugün menüde ork öfkesi var. <laughs>
Ne oluyor diyor sağdan sola. Hayır hayır hayır, lütfen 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 olanma. Hayır abi ya.
Buraya kadar.
Lan abi ultiyi tam yapıştırdım. Yapma gözünü sevdiğimin ya. Gözünü seveyim senin ben ya.
Takımın bir kule yıktı.
Abi vahşi vardı orada. <laughs>
Takımın bir kule yıktı.
Of. Lord'u niye beklemediniz? Sen sor diye güzel kardeşim benim, sen sor diye. Gitti. Vallahi gitti. Güzelim şey gitti ya. Ulan Kagura ya. Ulan biz bir de Athena çıktık değil mi buna? Athena çıktık bir de buna ya.
Toplan.
Freya sen ne yapıyorsun?
Geri çekil.
Ya Allah senin ya abi. 2-8 giden adam. Ya Allah'ım ya Rabbim kafayı yersin ya.
Düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Saldır.
Vallahi billahi 2-8 giden adamın bize şu yaptığı muhabbete bak ya.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Evet. Bu kadar dostlar. Bakalım <laughs> Xavier'la ben kim aldı? Güzeldi ama yani gerçekten fight çok şeye gitti. Zorlu geçti ve MVP sahibini aldı. Keyifliydi ama yani gerçekten keyif aldım ben. Çok da zorlayıcıydı aynı zamanda. Gerçekten çok zorlayıcı bir maçtı. Böyle güzel bir Freya'sı olunca insana, böyle ana bacı söven bir Freya'sı olunca insana tabii ki bambaşka oluyor. <laughs> Seni şimdi bir reportlayalım. Dostum sen her şeyden şöyle basalım da uygun sohbet özellikle. Sen hak ettin. Başka da yapan yoktu bizde.
Bu tarz insana benim tahammülüm yok dostlar. Asla tahammülüm yok yani. Tahammülüm olacak en son insan tipleri. İnsan anasına bacısına durduk yere söven insanlar olmaz yani. Durduk yere de hiç sövülmemesi gereken bir şey ama. Neyse, söylenecek çok şey var. Evet dostlarım, olay bu. Son kostümde de böyle bir maç çıkardık. Yarı asist yarı kill olacak tarzda. Layla ve Freya'yı geç. 5v3 attık. Karşıda ADC'leri düştü. Yani ADC yok gibi bir şeydi. Varlığını hissetmedim hiçbir türlü. Ondan dolayı böyle de bir maç oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu sizden aldığım vaktin hakkını vermişimdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer memnun kaldıysanız kanalıma abone olup yorum ve beğeni atmayı unutmayın dostlarım. Sizin vermiş olduğunuz destekler bana moral motive oluyor. O anlamda çok büyük bir etkisi var. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlarım. Bay bay.